Başladık. başladık. Hayır hayır. E, değerli dinleyiciler, değerli dinleyiciler. E, şu an yanımda şey evet. evet. Sefedi var. Kendisini yani, yakaladım. Sağ olsun kırmadı beni. Eee, evet, e, evet, deveklik, Aynen. E, Aynen. Bir, Adamın,

Bilirse bu bilgiyi bilirliği saklamak lazım. Biz de öz desteğimizi yapıyoruz her de zaman. Ondan başka da bizim de öz projelerimiz var. Şahmin o projeleri bilirliği için, bilirliği için, Türk dünyasının tanınması için, tarihinin, kültürünün tanınması için. Elimizden gelen bir gibi şey yapıyoruz. Ne lazım ki yapıyoruz. Özkesiz bu amaçla yola çıkmışız ve bu işleri görmeye için elimizden geleni yapıyoruz. Başka ne? <laughs> Sorsuz. <laughs> Şimdi <gülüyor> e, bana biraz önce bir tane bir film gösterdiniz. Belgesel evet. herhalde değil mi bu? Belgesel. Evet. evet. Ee, ben şöyle <laughs> film <söyleyeyim>. var mıydı? <laughs> Şimdi seyirciye de göstereyim şöyle. Ee, benim bayağı bir katını çekti. Evet. ben söylüyorum, ben söylüyorum. Yani tarihçi olarak evet. Hani, çaldıran Savaşı'nı ben çok gereksiz bir savaş olarak biliyorum. E, yani o zamanlar o olmuş. Türk'ün Türk, Türk e, Savaşı bir de değildir. Türk Birliği'nin kurulması için Osmanlı'nın kendi içerisinde o beyliklerle savaşı da vardır diğer belirtilerin diğer belirtilerin savaşları var. Onlar da bence işte. gereksizdir. Bu da gereksizdir. Bu ee, ben, ben bunu her yerde dile getiriyorum. Türk kanal diyor. Türk Türk'ün kanal diyor. bunu belirtmiş olayım. Burada e, belgeselde anlatılan ve anlatmak istediğiniz e, dinleyicilere, izleyicilere sunmak istediğiniz e, amaç nedir? Bunu demek istediğiniz amaç nedir? Amaç dünya. Kütüldü, bir dünya. Yani, işte, bir Biz çok ünlüdeyiz. Tarifimizi tanıtmak. Evet. Bu Aynen. filmde, Aynen. evet, evet. Bu görüntüsel film. Şey, Bu <laughs> film, filmden neyi anladın kaç alışıyoruz biz? dünyaya. Biz Türklerin kültürünü. Bildiğiniz gibi e, bizim e, köy bir kültürümüz Burda öylə söylədik ki, evet. Ulu babamız Həsən bəy Bayandının dövründə Təbrizdə sənət əsərləri məktəbi yoxdur. Bu sənət əsərləri məktəbi Əmir Təbəri, Əmir Demud Samarkənddə da tamam elədi. Və ondan sonra Çox ismalı səfər suyu elə həmin məktəbi Təbrizdə genişləndirdi. Bu sənət əsərləri, kitab sənəti, bu sənət əsərləri geniş rusuldu. Orda 12-yə yaxın böyük qassambalar, çalışqılar, çapçılar və hər yerdə dağıdırdı. Ana yəni sənət əsərləri. Bu sənət əsərlər şon nə muzeylərdə, nə süsriyyətlərində, demək olar ki, yox. Hamısı kolleksionerlərdədir. Mən 5 il sənə bulaşdım, topladım. Ən azı 300 ədəd əsəri topladım və kimliyim yoxdur. Nədən başa düşür Azərbaycanlılar? Nədir? Bəlkə o filmi şon yeniləyəcəyi. Bir aktörün şəkl nə qədər filimlər. Filim çənməz. İkinci film, üçüncü filmdir. Bu əsərlərdə həmsinə və bizim orada o filmdə xalçalarımız var, memarlıq əsərlərimiz var, şəhərlər var. Onlarımız nə zaman yapdılar, necə tapılar, bu aktarçı gecələr var. Ən görə o filmdə özümüzə bütün dünyalar bizim. Bunlar halklarımız biz başka şeyler biz varı şey yapmayalım. Biz öz kültürümüzü bunların kafalarına götürmüşüz. Bu halklar orada bize sahip çıkmıyor. Kültürler sahip Ermenilerin, Ermenilerin, yuvarlı. Yuvarlı. Yuvarlı.

projelerimiz. Ama bu olamaz. Neden? Bunun sorununda biz bu konuda infomasyonumuzda projelerimizin varışında çeşitli bu biri bu dönüşün fark edilmedi. Araştırmalarımız sene tüm arşivler bir koleksiyonlarda olan bizim ullarımızın yazdığı bulduğu eserler. kitablar onların toplanmaları. Üdüz kimi Qurustan Təbrizə Qacarlar dövründə ki Təbrizə ayaq basdılar. Orasımız bizə davamlı olan bir topla var. Şirşəfinin Qacarında da Omuzun, da. O cəhətdə də böyük kitablar şey, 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 ,va. var. Bu kitablar hamısını aparıblar, bir hissəsi aparıblar yığıblar. Rus çaxında vintaj dəvlətlər görünür. Oldu da onlar bizizə mədosaf. Şeyx Əfəni, Şeyx Əvəti ki var, müxtəlif nörə, mədəniyyətimizin bizim ünvanımızdır. Bizərin şeyxlərinin əsərləridir ki, bu gün onu yenə də bizim bizim Əta Türkü nə söyləmiş? Millətinin tarixi gerçəklədir. Mən əsəf ki, bu günün kimi tarixincə sayılçı xatırlanmır. Tarixni də sayçı bilmir, bilmək üçün. Bu uğurlarımızın yazdığı hər şeyi çıxarda bilmirmişik, yəni çıxarda bilmirmişik. Bu mənördə bilgicilər bizim keçən nəsil uşaqlarımız, tələbimiz bilmir. Buşdanısu bilmir. Tarixin bilmir. Doğru yolda bunları bu çaqda məcbur, bu çaqda bu vaxtda mən işlər görürəm, uğurların əsərlərini, kitabların yazduqlarını, qoyduqlarını hər şeyi çıxarmaq üçün. bu saat bu yolda ya. Budur. Bizim esas projelerimizde tamamlamamız için. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de evet. çok sağ olun. Bize vakit ayırdınız. Evet. Ben de evet. olun. Çok değerli buldum. Anlattıklarını da çok değerli buldum. Ee, bu filmi de çok değerli buldum. Ee, i̇nsanların faydalanması dileğiyle de. Evet. Emeğinize sağlık. Sağ çok teşekkür ederim. Ben de, sağ de çok Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.